Hanifeningünlüğünden herkese merhaba. Ben Hanife'nin kızı Elif Nur. Bugün annem dışarıda. Ben de onun için bir reyhan şerbeti hazırlıyorum. Hem de onun YouTube'una katkı olsun diye bunu yapıyorum şu anda. Ee, reyhan şerbeti için gerekli olanlar: bir demet taze reyhan, dört beş yemek kaşığı toz şeker, damak zevkinize göre, beş altı adet limon tuzu, bir adet karanfil, bir de kabuk tarçın ve yaklaşık altı su bardağı kaynar su. Burada önemli olan nokta, biz reyhanı e, suyla beraber kaynatmayacağız. Kaynar suyu üstüne döküp demleyeceğiz. Reyhan şerbeti Osmanlı zamanında çok yapılan bir şerbetmiş. Ben ilk defa gördüm ve ilk defa deneyeceğim. Hep beraber bakalım nasıl olacak. Öncelikle şöyle suyumu ekliyorum. Kaynar suyumu ekledim. Şimdi şeker ekliyorum. Şöyle. Ardından çubuk tarçınımı böyle koyuyorum. Karanfilimi atıyorum ve limon tuzumu ekliyorum. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum şeker eriyene kadar. Zaten gördüğünüz gibi suya rengini vermeye başladı bile. Oldukça basit bir tarif. Yapımı yaklaşık beş dakika sürüyor. Herkese denemesini tavsiye ederim. Tabii bu soğuyacak, soğuyunca daha lezzetli olacak. Şekerim eridi. Karıştırdım bu şekilde. Şimdi üstünü herhangi bir kapakla kapatıyorum. Bu şekilde on beş dakika demlenecek ve reyhan şerbetimiz hazır. Yaklaşık on beş dakika bekledim. Şerbetim demlendi. Şimdi bunu süzüp servise hazır hale getireceğim ama önce size şöyle bir rengini göstermek istiyorum. O kadar güzel bir rengi var ki zaten ben ilk gördüğümde en çok rengini beğenmiştim. Bu tonlar benim en sevdiğim tonlar. Annemin de öyle. Eminim o da gelince çok beğenecektir. Şimdi süzelim.
Gördüğünüz gibi şerbetim hazır. Rengi muhteşem oldu. Kokusu harika oldu. Bunun şu an tek eksiği buzdolabında dinlenmek. O da olduktan sonra içi ferahlatan, Osmanlı'nın vazgeçilmezi olan bir şerbet olacak. Ee, şimdi ben bunu sunum yapayım ve sizlere görselini ikram edeyim. Eğer dener, beğenirseniz benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Şerbetimi bardağıma aldım. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi içine donmuş karadut ekleyeceğim. Böyle sunum için. Bence böyle çok tatlı duruyor. Renkleri de uyumlu oluyor. Şerbetim muazzam oldu. Ben çok beğendim, tadına da baktım. Şu an sıcak, soğuyunca eminim çok daha güzel olacaktır. Annem için çektiğim bu videoyu beğendiyseniz hem beni hem de onu çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, annemin kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.